Out here. Harsh impact.
Abim.
Kick to the gut.
Geliyor. yirmi dokuz numara mı geliyor?
Devastating neck break.
<laughs> Ozzy aynen, ben de onu fark ettim şimdi. Ben de onu fark ettim şimdi.
Look out. Here he comes, guys. And you know he could be a major difference maker here.
Beyler. <laughs> Beyler bir dakika.
Here we go, guys.
Double champ mi gelecek yoksa? Yellow Fox'ın Lesnar'ı geldi.
Can you believe it?
A competitor has been eliminated.
Saw what he had in mind there.
Yok oldu.
Into the D D T. Great reversal. I gotta say, I'm impressed.
Great reversal. Tip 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 di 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 di.
Kick to the gut. Cranked around into a neck breaker.
Ryback görüşürüz kardeşim.
What's he gonna do with it? Now with complete control. Looking stunned.
Booker T mi, Rey mi? Rock'la Brock. Rock mı Brock mı?
Right the jaw. Ugh.
Hadi bakalım. otuzdan gelen isim geliyor.
Beautiful side Russian leg sweep. Elbow drop.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Reversing. Woo-wee. one hundred tenth Street Slam. All the way up and down.
Haydi bakalım.
I think we know in the wheelhouse.
Rey Mysterio'dan six one'dan geliyor. Oha!
six one nine.
Yemin ederim herkesin önünden, etrafından döndü, gördünüz mü? Böyle falsolu geldi. <laughs> Rey Mysterio.
With the reversal.
six one'dan hem de Universal şampiyonuna.
What's gonna happen here?
Rock'la Brock yalnız şu an nasıl kapışıyorlar, baksanıza şuraya.
Breaker.
Üf üf.
Ooh, what impact.
Yoksa bir dakika. Aa. Elemeye götürüyordu yalnız.
Breaker. You can pick up your teeth in the third row.
Jawbreaker.
Overhand right lands. Over the top, maybe. There may be no fighting back from this.
Rock Rock'ı elemek üzere. Eleyebilecek mi sizce? Sizce bunu başarabilecek mi? Aa, ters çevirdi. Oo, Rock'ı eledi.
And the Hitman coming.
<laughs>
The Rock has been eliminated.
Look out.
Rock'ı eledi. Bret Hart da Brock Lesnar'ı eliyor.
He might have him here. I think you're right, Michael.
Bret Hart Brock Lesnar'ı eliyor.
Here it comes.
Kurtuldu mu? Bir dakika. Hiçbir şey belli değil şu an. Kurtuldu.
Now it's Lesnar making him pay.
<laughs> Rey Mysterio alırsa bunu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Rey'e bak, Rey'e bak, Rey'e bak, Rey'e bak.
Here's the elimination, Corey.
Booker T has been eliminated.
What took him so long?
Abi bu kutuyu nasıl eledi öyle?
Clean neck breaker. Textbook.
Nasıl eledi öyle? <laughs> Çok iyi vardı. Rey ne yaptı? Hadi bakalım Bret Hart mı, Rey mi, yoksa Brock Lesnar mı?
In control here. Swinging neck breaker. You never want to find yourself in a spot like this.
Bret götürüyor elemeye.
Look out. A possible elimination coming up.
Bret elemeye götürüyor bu arada Lesnar'ı.
Yoksa kurtuldu abi.
Oh, the reversal by Brock Lesnar. Dominating cross body.
Bret'e bak. Şu an iki tane EnzoMania'da şampiyon olan adam var.
Lesnar just too fast for him. Lightning
Biri geliyor zannettim lan. <laughs> Şu an N X T şampiyonu ile Universal şampiyonu ringde.
in the face.
Haberiniz olsun da. Kazanan kimse double, double şampiyon olma ihtimali var yalnız.
Turn your lights out. Kick right to the leg.
Hani onu söyleyeyim size şimdi.
That'll sting.
Ve kazanan kişi de iki yüz lira Steam cüzdan kodunu cebine götürecek.
Oh, had that well scout. Wow, what a sequence.
Eski Universal ya. Doğru. Ben niye hala bu adamı eski Universal o kadar unutmuşum ki.
Hurricanrana.
<laughs> Doğru doğru eski.
Back suplex. All the way up and down.
Bir dakika.
I think we know what's coming next.
Bu işleri değiştirir. Bu işleri değiştirir.
In the wheelhouse. Boom!
Brock yoksa geri mi alacak başka kemeri? Brock bende hala Universal kalmış aklımda ya. Randy muhteşem bir şey yapmıştı, doğru. Hatta kemer çoktan el değiştirdi yani. Roman'a gitti orada.
This could be it. I'd be shocked if it isn't, Cole.
Aha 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 aha. Rey Brock'a mı gelecek yoksa?
Bret Hart letting the W W Universe know he's here.
Yok.
Oh, Corey, he unloaded there.
Brock Lesnar Yellow Fox'ın.
Uh-oh.
Bret Hart Las Vegas valisinin. Rey Mysterio da Speed.
Oh, from behind.
Speed et. Hadi bakalım. Kaçmayın, raid atarız.
Oh, the reversal by Brock Lesnar.
Reversal by Brock Lesnar.
And Rey Mysterio says not. Things are going from bad to worse.
Bret Hart.
The heel can't in a weakened state here.
Bret Hart yanıyor. Oho!
Rey Mysterio has been eliminated.
<laughs>
In control here with a...
Rey'i yok etti.
Oh, that'll mess up the neck.
Brock mu Bret mi? Hadi bakalım. Brock mu Bret mi? <laughs> Haydi bakalım.
He's in full control now.
Alevli alevli. Bret mi gelecek? Brock mu gelecek?
On a big uppercut. Drop kick. Great athleticism.
İkiniz de burada mısınız bu arada? Las Vegas Valisi ve Yellow Fox.
Ha! Now it's Lesnar making him pay.
Lesnar making him pay. Las Vegas burada. Okey, Yellow. İkiniz de buradasınız, tamam.
Uh, he's freakishly strong.
Size ihtiyacım olacak kim kazanırsa artık.
Power bomb, and he's not done there.
Oy.
Oh, my God. Lesnar again with a power bomb.
Brock Lesnar'ın W W E geldiği zaman ilk yaptığı şeydi bu, biliyorsunuz değil mi? Spike Dudley'e.
Kick to the gut and hit the mark with that one.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Yoksa. Yoksa.
Clothesline.
Yoksa. Yoksa. Geçmiş olsun Brock Lesnar.
There's your Rumble winner.
Abi adam kazandı ya.
And here's
Dedi ki kemeri kaybettim ama daha benden kurtulamazsınız dedi bu arada. Ve Yellow Fox iki yüz lira Steam cüzdan kodunda hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Akgün yüz lira Steam cüzdan kodu. D V D'yi Ruşen Ali'ye gönderdik. iki yüz lira Steam cüzdan kodu Yellow Fox sana gönderiyoruz kardeşim. Yayından sonra Discord'da sizle buluşacağız, haberiniz olsun.
your winner.
Team Lesnar.
That's an Impressive win right there. I got a feeling they're going to be talking about this win for a while.
Adam abi. Adam dedi ki benden kurtulamazsınız dedi EnzoMania'da. Fark ettiniz değil mi onu?
Some commotion backstage, and yep, there they go. These two couldn't even wait to get in the ring before they went at it. What does that tell you, Corey?
It tells me there's some serious bad blood here. I'm just glad we've got cameras back there to catch all the action.
In the face.
Boom. Go behind. Suplex City, population U. Down with a power bomb.
Using the elbow as a weapon. Oh, Corey, he unloaded there. Oh, the reversal by Brock Lesnar. Ooh, well measured. Got the arm.
Uh-oh.
Oh, my goodness, crushing it. Look out here. Wow, what impact.
Ha! Now it's Lesnar making him pay.
Oh, the reversal by Brock Lesnar.
High angle belly to back suplex.
Oh, man. Brock Lesnar just too fast for him.
Lightning speed from the Beast.
Nice job by Brock Lesnar there. Harsh impact.
Reverses. Can he make him pay? Uh-oh. Neck breaker.
Look at this raw power.
Sit out powerbomb.
Got the arm.
Uh-oh. Oh, my goodness, crushing it. Wow, what a sequence. Straight punch.
Big punch finds its mark. Look at this. Oh, that might have just broken something. Oh, nasty impact.
Oh!
Oh, what a forearm.
Bang, right in the face. And a third time.
Oh, I think we're gonna see it. Lesnar.
Lesnar did it!
What a performance.